Merhaba, COP30'un son virajına yaklaşırken müzakereler de iyice sertleşiyor. Bugün ülkeler fosil yakıtlardan çıkış, enerji dönüşümü ve kayıp zarar finansmanı gibi en kritik başlıklarda pozisyonlarını netleştirdi. Özellikle taslak karar metnindeki fosil yakıtlardan aşamalı çıkış ifadesi ve 2030-2035 uygulama takvimleri üzerine yoğun bir diplomasi trafiği var. Finansman tarafında ise Bakü'den Belém'e 1.3 trilyon dolarlık yol haritası günün ana gündemiydi. Geçtiğimiz hafta konu üzerine yayımlanan Grantham Enstitüsü ve Bağımsız Yüksek Düzeyli İklim Finansmanı Uzmanlar Grubu raporu sonuçları çok net. Her yıl ilgili finansmanın harekete geçirilmesi teknik olarak mümkün. Ancak bunun için güçlü bir siyasi irade şart. Kayıp ve zarar fonunda ise hala tam bir uzlaşı yok. Hibe kredi dengesi ve fonun ne kadar hızlı çalışacağı en çok tartışılan başlıklar. Bugün COP alanında Yerli Halklar ve Yerel Topluluklar Platformu'nun toplantısında Amazon'un korunması, toprak ve kültürel hakların iklim politikasının ayrılmaz parçası olduğu vurgulandı. COP31 ev sahipliği konusunda da görüşmeler devam ediyor ve Türkiye'nin adaylığı hala çok güçlü biçimde masada. COP30 Brezilya Başkanı Do Lago, sürecin sonuçlanması için ek istişarelerin başladığını açıkladı. COP30 artık tamamen siyasi karar aşamasında. Son iki gün fosil yakıtlardan çıkış, finansman ve COP31'in kaderini belirleyecek. Yarın Belém'den yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Sevgilerimle.